Artık kuş gibi özgürüz.
Hiç kimse bizden iyi saklambaç oynayamaz.
Hiç kimse!
Karıma toplu iğnenin ucu kadar yararı olan herkesi bilmek istiyorum. Hepsinin cezasını bizzat keseceğim.
Sen başının nasıl bir belada olduğunun farkında değilsin hala ha.
Neymiş?
Sarnıcı yakma şüphesiyle gözaltındasın.
Ne?
Tamam, ben de geliyorum.
Rüya Hanım, arkadaşınızı görmek istiyorsanız.
Arkadaşım değil. Müvekkilim kendisi.
Öyle anne, niye ölüm hocam?
Hayat devam ediyor. Geride kalanın yükü de acısıyla yaşamak.
Yarın cenazesi varmış. Tomris Hanım gider herhalde. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın.
Bedeli ne olursa olsun Şimal'den başka biri olma şansın yok.